otuz bir Ağustos iki bin yirmi beş günlerden pazar. Bolu'nun Göynük ilçesine geldim. Gazi Süleyman Paşa Camii bin dokuz yüz, bin üç yüz otuz bir yılında yapılmış. Ee, Göynük Cami, Gazi Süleyman Paşa Camii. Ee, hemen yaş-, yanı başında da Akşemseddin Türbesi bulunuyor. Akşemseddin Hazretlerinin, e, türbesi ve kitabesi burada yazılıyor arkadaşlar. Böyle türbe burada. İçerisini görüyorsunuz. Türbeye ayakkabıyla girmek yasaktır. Demek ki giriyormuşlar ki yazmışlar. on beşinci yüzyıl yüzyılı sofilerinden olup esas adı Şemseddin Mehmet'tir. bin üç yüz, bin üç yüz, bin sekiz yüz seksen dokuz yılında Şam'da doğmuş. Akşemseddin'in türbesi. Akşemseddin Hazretleri, e, Fatih Sultan Mehmet'in, e, hocası arkadaşlar. Göynük'te. Bolu'nun Göynük ilçesinde bulunuyor. Burada ne alaka onu da bilmiyorum. Ee, yani mezarı, türbesi burada arkadaşlar. Gazi Süleyman Paşa Camii yapılış tarihi bin üç yüz otuz bir. bin üç yüz otuz bir yılında yapılmış. Burası Göynük. Her gün böyle hareketli ve güzel Göynük. Burada bay bayan tuvaletler var. Gayet güzel. Görkemli bir yer. Hoşuma gidiyor. Göynük senede en az iki defa gelirim. Her işe besmele ile başla. Akşemseddin Hazretleri demiş.
Görüntü çok güzel. Sade burayı seyretmek yeter. Dağdan temiz, berrak bir su akıyor burada. Dediğim gibi Süleyman Paşa Camii ve yanında e, Fatih Sultan Mehmet Han'ın hocası, hocası Akşemseddin Hazretleri.